4 Şubat Çarşamba gününün dizi reyting sonuçlarını videomuzda bulabilirsiniz. Sizin favori diziniz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. İkinci sezonun 18. bölümü yayınlanan Kanal D'nin dizisi Eşref Rüya, Çarşamba gününü birinci bitirdi. Dizi totalde 7.11, AB'de 6.91 ve ABC1'de 8.29 oranında reyting elde etti. Eşref Rüya, tüm kategorilerde geçen haftaya göre yükseliş gösterdi. Birinci sezonun ikinci bölümü yayınlanan Now'ın Yeraltı dizisi, Çarşamba gününü ikinci bitirdi. Dizi, totalde 6.69, AB'de 5.61 ve ABC1'de 7.00 oranında reyting elde etti. Yeraltı, tüm kategorilerde geçen haftaya göre yükseliş gösterdi. İkinci sezonun 19. bölümü yayınlanan Star TV'nin Sahipsizler dizisi, Çarşamba gününü üçüncü bitirdi. Dizi, totalde 4.45, AB'de 2.13 ve ABC1'de 2.68 oranında reyting elde etti. Sahipsizler, AB kategorisinde geçen haftaya göre yükseliş gösterirken, Total ve ABC1 kategorilerinde düşüş yaşadı. Birinci sezonun 13. bölümü yayınlanan ATV'nin Kuruluş Orhan dizisi, Çarşamba gününü dördüncü bitirdi. Dizi, totalde 3.86, AB'de 3.17 ve ABC1'de 4.22 oranında reyting elde etti. Kuruluş Orhan, tüm kategorilerde geçen haftaya göre yükseliş gösterdi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenerek, önererek ve videolarımıza yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.